Merhabalar üstadım.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Çok merak ettiğim bir konu var. Kripto varlıklarım miras kalır mı?
Az mı çok mu?
Yeteri kadar diyelim.
O zaman miras kalır. Evet, kripto varlıklar ülkemizde miras kalır. Bizim mahkemelerimiz, Gelir İdaresi kripto varlıkları, NFT'leri bir ekonomik varlık olarak kabul ediyor. İntikale konu, terekenize konu. Hatta mirasçılarınız bundan dolayı veraset intikal vergisi de ödüyorlar. Ama mirasçılarınızın mahkeme kararını alıyor olması o kriptoyu ellerine alabilecekleri anlamına gelmiyor. Çünkü kriptolar bildiğiniz üzere ya borsada saklanır ya soğuk cüzdanda saklanır. Nihayetinde bir şekilde bu kriptonun erişim anahtarı birisinin elinde. İşte şimdi anahtar kiminse kripto onundur. Eğer bir borsada saklanan kripto portfolyonuz varsa nispeten daha kolay. Yurt içinde ise daha da kolay. Mirasçılarınız alır eline mahkeme kararını, gider kripto borsasına, der ki ey kripto borsası, işte benim mahkeme kararım, bu da benim kimliğim, bu da diğer mirasçıların kimlikleri, bu da vekaletim, bana bu kriptoyu öde. Borsada kriptoyu transfer eder, mesele kapanır. Mirasçı da veraset intikal vergisi öder. Ama bir cüzdanda değilse, şifreyi sadece siz biliyorsanız, anahtar kelimeleri sadece siz biliyorsanız ne olur? O zaman bu kripto kaybolur. Bunun gibi yüzlerce hikaye var. Eğer paralar borsada değilse, eğer şifre sadece sizdeyse kontrol sizde, sorumluluk da sizde. Eğer siz ölürseniz, siz kaybolursanız, siz giderseniz bu para da gider. Ne yapacağız peki? Bu durumda mutlaka kripto paraların erişimine bir açık kapı bırakmak lazım. Eğer çok açık kapı bırakırsanız bu güvenlik açığıdır. İmkansız hale getirirseniz paralar kaybolur. Şimdi benim bu konuda önerdiğim şey, eğer soğuk cüzdan tutmak istiyorsanız mutlaka bu soğuk cüzdanın erişim anahtarını banka kasanıza, sadece sizin erişebildiğiniz bir banka kasasına koymanız olur. Eğer bunu yaparsanız vefatınız halinde mahkeme eşliğinde, noter eşliğinde gidilir, bu banka kasası açılır, oradan şifre alınır. Tenfiz memuru, infaz memuru kripto şifreleriyle kriptoya ulaşır ve mirasçılara payları oranında dağıtır. Ama bu anahtarı örneğin birisine emanet ederseniz o kişinin insafına kalırsınız. Bu mirasçınız olur. Eğer sizin vefatınızdan sonra parayı dağıtmazsa kimse bundan haberdar olamaz. Peki nasıl haberdar oldurursunuz? Bununla alakalı yöntem vasiyetname yapmak. Eğer bir vasiyetname yaparsanız ve burada vasiyetinizde kripto paralarınızın olduğunu ve o paralara nasıl erişilebileceğini, kimin aksesi olduğunu belirtirseniz, tutarını belirtirseniz bu biraz daha izi sürülebilir bir yöntem olur. Burada vasiyetnamenin içerisinde dikkat etmeniz gereken husus da şu. Vasiyetnamenin içerisinde kesinlikle şifreyi, anahtar sözcükleri, gizli anahtarı yazmamalısınız. Eğer yazarsanız vasiyetnamenin açılması sırasında vasiyetname halka açık bir dokümana dönüşeceği için ilk giden alır. Örneğin sizin vefatınıza kadar kimse ulaşmadı. Vefat ettiğiniz gün nüfus alacak vasiyetnamenin örneğini mahkemeye gönderecek. Mahkemede vasiyeti açacak. Vasiyeti açtığı zaman duruşmanın yapılacağı güne kadar duruşmayı inceleyen avukatlar, mahkemedeki memurlar, hakim, herkes bu anahtara erişim sahibi olacak. Bunu da tavsiye etmiyoruz. Dolayısıyla vasiyetnamenin içerisinde kriptonun olduğunu yazın ama kriptoya nasıl erişileceğini yazmayın. Kriptoya sadece mirasçıların ulaşabileceği ve mahkeme kararıyla ulaşabilecekleri açık bir kapı bırakmanız lazım. Bu yöntemi tavsiye ederim.
Peki üstadım, özet olarak adım adım ne yapmalıyız?
Öncelikle bir dijital varlık envanteri. Benim şu kadar Bitcoin'im var, bu kadar Solana'm var, bu kadar NFT'm var, şurada, şurada şunlar var diye bir liste çıkartıyoruz. Bunu banka kasasına koyuyoruz.
Peki bunlar yatırım tavsiyesi midir?
Değildir.
İsterseniz almayın. İkincisi, bu arada yatırım tavsiyesi değildir de ben 400 dolarken Bitcoin almaları için meslektaşlarıma yalvarmıştım. <laughs> Almadılar.
Siz aldınız mı?
Aldım. 800 dolardayken sattım.
<laughs>
Şimdi ama o arkadaşlar bana soruyorlar ne oldu? Aldım mı sattım mı diye. Diyorum ki hiçbirisini satmadım. Hepsi duruyor. <laughs>
Şey mi? Milat bu videom artık. Artık öğrendiler.
Yok, göstermiyoruz bunu. Ama hakikaten şöyle abi. Adamlar bana ne oldu diyor. O kadar ya millet o zamanlar bak 2-3 bin dolar maaşlar alıyor. 5 bin dolar maaş alan adam var. Adama yalvarıyorum. 400 dolar her ay bir tane al diye ya. Adamlar almadılar almadılar. Şimdi bana soruyorlar hakikaten ne oldu diyorum. Hiç satmadım. Binlerce var falan. <laughs>
Bu videonun yayınlandığı tarihte ne kadar olduğunu şuraya bir yere yazarız.
100 binden fazla ya. Dijital envanterimizi çıkardık. Bunu vasiyetnameye yazabilirsiniz. Ama bunu vasiyetnameye yazmak çok mantıklı değil çünkü portfolyo sabit değil. Sürekli değişiyor. Dolayısıyla çok anlamlı olmayacaktır. Ama en azından nereyi kullandığınızı, ne yaptığınızı buraya yazmanızda fayda var. Son olarak da bir infaz memuru, vasiyetname infaz memuru görevlendireceksiniz. Bunu istediğiniz kişiyi seçebilirsiniz. Eşiniz, dostunuz, akrabanız, bir avukat, güvenilir birisi olması lazım. Ama görevlendirdiğiniz kişinin biraz olsun bu işlerden anlayan birisi olmasına da dikkat etmenizi tavsiye ederim ki yanlış network'e gönderilip para kaybedilmesin.
Üstadım çok teşekkür ederim.
Rica ederim, çok sağ olun hocam.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, hype'a basmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlarınıza davet edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çıkıyor muyum?
Çıkman lazım.
Çıkmayacağım. Burada kalacağım.
Çıktığın zaman güzel oluyor ama ben sona yeni videoları koyuyorum. Alta müzik atıyorum falan.